İtalyan gazeteci Andrea Spadoni, Jayden Oosterwolde transferini değerlendirdi ve önemli bir yeteneğe sahip olduğunu söyledi oyuncunun ve Fenerbahçe'ye de katkı sağlayabileceğinden bahsetti. Yine Hakim Ziyech haberi Ziyech seferberliği başlığıyla bu gazetede de yer alıyor. Fenerbahçe'nin gazete manşetlerini sizlerle buluşturduk. Şimdi günün ilk Skype bağlantısını yapalım. Onur Özkan bizlerle birlikte. Kendisiyle beraber gündemi konuşacağız. Vaktimiz kalırsa eğer bugünün maçlarını da birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın, nasılsınız?
Günaydınlar, herkese günaydınlar. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Biz de iyiyiz. E, isterseniz gündemden başlayalım. Oldukça yoğun. Dün ardı ardına açıklamalar geldi. Adana Demirspor Fenerbahçe karşılaşmasının ardından maçı hiç konuşamadık. Aslında çok da keyifli bir karşılaşmaydı ama sürekli hakem konuşuyoruz ve kulüplerden ardı ardına birbirlerine atıfta bulunarak bazı haberler, bazı açıklamalar yayınlanıyor. E, bu konu hakkında yorumunuzu merak ediyorum. Bununla başlayabiliriz.
Tabii ki yani çok hoş bir ortam değil açıkçası. Yani bizlerin e, isteği, arzusu her zaman saha içini konuşmak, saha içine odaklanabilmek ama e, gelinen noktada baktığımız zaman e, odak tamamen artık saha dışına kaymış durumda.
Hı hı.
Bir kere bence burada bir haklı aramak, haklı kim sorusuna cevap bulmaya çalışmak e, çok doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Yani burada bence bir kere sorunun temeline inip sorunun neden kaynaklandığını bence bulmamız gerekiyor öncelikle. Ee, bir kere tabii ki bizi bu tartışmaların odağından kurtaracak olan öncelikle adalet ama adaletten daha önemlisi bence empati. Dün Beşiktaş'ın yaptığı açıklamada aslında o vurgu vardı. Yani e, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın mantığı aslında bizleri bu noktaya getirmiş durumda. Bir kere öncelikle bu mantıktan bizim kulüplerimizin kurtulması gerekiyor. Şimdi biraz geriye gittiğimiz zaman sezonun ilk yarısında işte Ali Palabıyık'ın yine yönettiği bir maçta Galatasaray Alanyaspor maçında yaşananlar ortada. Yani Ali Palabıyık'ın aslında bu ilk vukuatı değil. Ali Palabıyık yıllardır Türk futbolunun içinde ve sayısız böyle tartışmalı maçlara imza atmış bir hakemden bahsediyoruz. Ama her zaman canı yanan sesini çıkardı. Diğerleri ise bunu, buna seyirci kaldı. Ve gelinen noktada yine aynı şeyi yaşıyoruz. Sadece roller değişmiş durumda. Bu kez Fenerbahçe'nin canı yandı. Fenerbahçe isyan noktasında, diğer kulüplerimiz buna sesini çıkarmıyor.
O yüzden de bir kere öncelikle kulüplerimizin empati yapması gerekiyor ve dediğim gibi az önce bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın mantığından şiddetle ve çabuk bir şekilde uzaklaşmamız gerekiyor. Dolayısıyla bizlerin burada hani dediğim gibi şu haklı noktasına cevap bulmamız ya da o noktaya gelmemiz çok mantıklı durmuyor. Çünkü bence buradan bir tane haklı çıkmaz. Her takım kendine göre haklı. Her takımın kendine göre isyanlarında doğruluk payı var. Ama dediğim gibi burada diğer rakiplerin de mutlaka bu işin içine girmesi gerekiyor. Yani Türk futbolunun bir birlik beraberliğe ihtiyacı var. Şu an geldiğimiz noktada bu mümkün mü? Açıkçası çok umutlu değilim.
Hı hı.
Ama birlik beraberlik olmadan da bu tartışmaların odağından kurtulmamız söz konusu değil. Bugün Fenerbahçe isyan ediyor. Fenerbahçe mağdur. Yarın bunun rolü değişecek. Beşiktaş olacak, Galatasaray olacak. Ama bizim için konuştuklarımız değişmeyecek sanırım bu noktada.
Hı hı. Peki Fenerbahçe Başkanı Ali Koç dün Türkiye Futbol Federasyonu'nda bir çıkarma yaptı ve Mehmet Büyükekşi ile görüştü. Ardından da yine açıklamalar da geldi. E, şu konuya da değinmek istiyorum. Yabancı hakem vurgusu yaptı. Ben daha önce karşıydım ama şu an ben bile yabancı hakem olmasını istiyorum dedi. Sizce böyle bir durum gerçekleşmesi ihtimalinde sorunların düzelebileceği ihtimali var mı?
Birincisi düzelmez. Dediğim gibi az önceki mantıktan kurtulmadığımız sürece bir değişim olmaz.
Hı hı.
İkincisi yabancı hakem konusu bence içi çok doldurulamayan bir konu. Şimdi size hangi ülke hangi iyi hakemini verebilir?
Hı hı.
Yani siz Avrupa'nın beş büyük liginden herhangi bir iyi hakemi buraya getirme şansınız yok. Sizin buraya getireceğiniz hakemler ya Körfez ülkelerinden olur ya da Bulgaristan, Yunanistan gibi komşu ülkelerden olabilir ya da Romanya'dan.
Hı hı.
Ki oradaki hakemlerin de bu tartışmaları bitirmesi değil, bence daha da arttırması söz konusu olabilir. Dolayısıyla uzun süredir yabancı hakem konusunu konuşuyoruz ama dediğim gibi çok içi doldurulan bir konu değil bu. Belki şöyle bir şey olabilir. Avrupa'nın beş büyük liginde hakemliği bırakmış isimlerin V A R hakemi olarak ülkemizde görev yapması belki söz konusu olabilir.
Hı hı.
Ama eğer biz maçın içinde işte orta hakem, yan hakem arıyorsak Avrupa'dan herhangi bir hakemi, iyi bir hakemi buraya getirmemiz bence söz konusu değil.
Peki devam edelim istersen bugünkü karşılaşmaya bir değinmek istiyorum. Beşiktaş Demir Grup Sivasspor deplasmanında olacak.
Tabii ki.
Şimdi önemli isimler eksik aslında. Jetson sahada olamayacak. Yeni transfer Amir Hadžiahmetović'i izleme şansı bulacağız. Yine Aboubakar'ın performansı merak ediliyor çünkü bir önceki maçta erkenden çıkış yapmıştı. Ee, nasıl bir maç bekliyorsun? Bugünden Sivasspor deplasmanı Beşiktaş'ı zorlar mı?
Bence çok zorlayacak. Yani bir kere öncelikle şunu belirtmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Beşiktaş için artık tek ihtimalli maçlar dönemine girdik.
Hı hı.
Yani şu anda maç eksiğiyle zirvenin on iki puan gerisinde bir takımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla artık puan kaybına kesinlikle tahammül yok.
Hı hı.
Ve çok zorlu bir maç, Sivasspor maçı. Senin de söylediğin gibi eksikler bir kere maçın zorluk derecesini arttırıyor.
Yani şu anda Gedson, Salih ve Joseph Beşiktaş'ın eksikleri. Bence şu an üçü de Sivas'ta olsa hoca üçünü de on birde görevlendirirdi.
Hı hı.
Yani Beşiktaş'ın şu an orta sahası yok. Tabii ki yeni transfer Hadžiahmetović'in varlığı önemli. Beşiktaş'a katılması önemli. Ama onu da ilk maçı takımına henüz bir idmana çıkabildi.
Evet.
Nasıl bir performans verecek soru işareti. Yine Cenk Tosun ve Tayyip Talha'nın sakatlıkları vardı. Onlar Sivas'a götürüldü. Ben büyük ihtimalle ikisinin de oynamasını bekliyorum. Çünkü çok zor, çok kritik bir karşılaşma ve bu maçta takımını yalnız bırakmayacaktır iki oyuncu da.
Hı hı.
Sivas'ın durumuna geldiğimiz zaman onlar için de aslında tablo aynı. Onların da kazanması gerekiyor mutlaka. Sivasspor hızla ligin altından uzaklaşmak isteyen bir takım. Ee, onlarda da Yatabare'nin eksikliği çok önemli. Takımın en büyük gol silahı. Yatabare bugün oynayamayacak büyük ihtimalle.
Hı hı.
Ee, Sivas'taki tabii hava ve saha koşulları da maçın zorluk derecesini arttıracaktır. Yani maçın gündüz oynanması evet bir avantaj olabilir ama so, e, hava derecesi, sıcaklık açısından e, zeminin durumunu tabii şu anda tam kestiremiyoruz.
Hı hı.
Bir bakım yapıldı ve bakım sonrası zeminin nasıl olacağı şu an bir soru işareti.
Hı hı.
Tüm bunları topladığımız zaman bugün Beşiktaş puan kaybı yaşarsa sanırım kimse için sürpriz olmaz bu durum.
Hı hı.
Çünkü çok zorlu bir maç. E, o yüzden de ben beraberlik konusunda biraz daha yakınım. Beraberliğin ağır bastığı bir maç olduğunu düşünüyorum. Ama çok güzel, çok zevkli bir maçta bekliyorum açıkçası.
Peki dün açıklanan maç kadrosunda Raşit Ghezzal ismini de gördük. Üç buçuk aydır sahalarda yoktu kendisi.
Aynen.
on birde başlama ihtimali düşük ama yine oyununu görme ihtimalimiz var. Şimdi üç buçuk aydan sonra da nasıl bir performans gösterir aslında hepimiz çok merak ediyoruz. Sen ne düşünüyorsun?
Yani çok kilit bir oyuncu tabii ki Beşiktaş için Ghezzal.
Hı hı.
E, onun dönüşü sevindirici takımı için, Şenol Güneş için. E, ama dediğin gibi on birde oynamasını beklemiyoruz. Çünkü çok kısa bir süre önce takım, takıma döndü.
Hı hı.
O yüzden de büyük ihtimalle maçın son on beş yirmi dakikasında bugün Ghezzal'ı göreceğiz.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. Size iyi hafta sonları diliyoruz.
Teşekkürler. Ben de size yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Onur Özkan'a aktardıkları için çok teşekkür ediyoruz. Kendisiyle beraber hem gündemi hem de Beşiktaş'ın karşılaşmasını konuştuk. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'ın gündeminde Nicolo Zaniolo ve Musa Barrow var. Bu transfer detayları geliyor ekranlarınıza.